Sevgili Motto Life izleyicileri, bugünkü konuğumuz Antalya Muratpaşa Belediyesi Yabancılar Meclis Başkanı Sayın Beate Göktekin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi programımızda ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz.
Teşekkürler.
Ee, Sayın Beate, bu belediyedeki Yabancılar Meclisi nereden doğdu, nasıl oldu bu? Çünkü daha önce böyle bir şey yoktu bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani bunun nasıl başladı, öncülüğünü siz yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Detaylı bir şekilde bunu bize anlatırsanız çok seviniriz.
Hı hı. Evet. Fikir geçen sene benim fikirdim. Almanya'dan biliyorum. Almanya'da aslında aşağı yukarı her şehirde bir yabancılar meclisi var. Ben Nürnbergliyim. Nürnberg biliyorsunuz Antalya'nın kardeş şehri.
Almanya'nın Nürnberg şehri.
Evet, hı hı. Antalya'nın kardeş şehri. Yani orada da her yerde bir yabancı meclisi var. Burada yok. Dedim bir burada bir bakalım yani belediye ne diyecek acaba? Gittik geçen sene.
Siz bu teklifi belediyeye götürdünüz.
Evet, benim yanına bir beş altı tane başka yabancı bayanlar vardı. Beraber belediyeye gittik. Ee, Sayın Ümit Uysal bizi hemen e, bir kahvaltı için davet etti.
Ümit Başkanımıza buradan sevgiler.
Evet. <laughs> O kahvaltıda bu konular konuştuk. Dedik biz bir yabancılar meclisi kurmak istiyoruz.
Nasıl baktı bu fikre? Yani sıcak mı baktı?
Çok sıcak baktı, çok sıcak baktı.
Sizi iyi karşıladı.
Evet, hemen hemen yani çok iyi.
Çünkü başkanımız bu yeniliklere çok açık da bir insan aynı zamanda.
Çok açık. Yani zaten Muratpaşa Belediye her konu için çok açık. Çok da çok modern, çok aktif yani.
Çok modern bir belediye.
Um, Almanya'da zor bulursunuz böyle bir belediye gerçekten yani. Çok aktif bir belediye.
İşte bunu çok, yani burada bir e, altını çok çizmek istiyorum.
Evet.
Bunu sizin gibi Almanya'dan Antalya'ya gelip burada yaşamaya başlayan e, bir insandan duymak çok güzel bir şey.
Sağ ol.
Yani peki devam edin, hani anlatın.
<laughs> Evet, işte bu konu konuştuk. Sayın Ümit Uysal, Uysal'ımız çok açık baktı. Dedi çok yapmak istedik ama kiminle yapabiliriz diye dedi. Hemen başladı yani biz Asil Merkezi var Antalya'da biliyorsunuz. Orada bütün yabancı ya da dernekler bir toplum için bir sivil toplum bir de, belediye şey var, bina var. Oraya gittik. Orada bütün yabancılar, dernekler, yabancı kişiler orada topladık. Geçen sene Kasım ayında, bir sene geçti şimdi. Um, toplantı yaptık. Ondan sonra düşündük neler yapabiliriz. Yani hangi projeler yani Ne lazım bize, yabancılar için bizim ne eksik burada? Bir de biz şimdi belediye nasıl hizmet verebiliriz? Çünkü burada senelerce yaşayan yabancıyız. Bir de yabancı olarak tabii ki bazı konular biz farklı bakıyoruz. Nasıl beraber işler yapabiliriz, çalışabiliriz? Öyle başladı.
Öyle başladınız. Şimdi peki, şimdi e, siz bu teklifi Sayın Başkan'a götürürken başkan şunu mu dedi?
Hı hı.
Hani eğer tamam siz böyle bir teklife geldiniz ama hani bu meclisin başkanlığını da siz yapın mı dedi? Size mi hani bu misyonu yükledi?
Evet, bu aslında bize çok açık bıraktı yani. Siz nasıl, hangi fikirleri varsa yazın dedi. Bir protokol yazdık. Yani bizim düşüncelerimiz nasıl, projelerimiz nasıl, yani nasıl çalışmak istiyoruz diye bir protokol yazdık. Bu protokolün üzerinde um, belediye ile beraber bir tüzük çıkarttık. Şimdi şu anda Türkiye'de um, tek tüzükle çalışan yabancılar meclisi biziz şu anda.
Yani siz aynı zamanda böyle bir ilkede imza attınız. Bu öncüsü oldunuz yani böyle bir şeyin.
Hı hı. Evet.
Çok güzel. Bundan sonraki peki o süreç, e, evet başkan bu fikri onayladı, kabul etti ve siz bu işin sorumluluğunu aldınız, başkanlığını aldınız.
Hı hı.
E şu anki hani kaç senedir bu görevdesiniz?
Bir sene oldu.
Bir yıl, çok çok yeni daha.
Bir, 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 çok yeni, çok yeni, aynen.
Aa, anladım.
Um, şu anda on sekiz kişiyiz.
on sekiz kişisiniz.
Um, on sekiz kişiyiz.
Peki bu on sekiz kişinin tamamı e, Alman mı yoksa farklı ülkelerden de var mı?
Almanlar var, Avusturyalar var, um, Ukrayna var, Rusya var.
Avustralya, Ukrayna,
Aha. Evet, um, bir tane Amerikan var, um, Bosna var, um, Azerbaycan var, um, bir sürü, evet, bir sürü ülkeler var.
Amerikan. Aa, Antalya'da. Çok enteresan. on yedi kişilik bir meclis kurdunuz. Peki bu bir yılda şimdiye kadar e, bu meclisin başkanı olarak e, belediyenin çatısı altında neler yapıldı, ne tür organizasyonlar yapıldı veya ne tür faaliyetler yapıldı, bunları bize anlatabilir misiniz?
Yani bizim projelerimiz çok ama maalesef korona dolayısından çok fazla bir şey yapamadık. Bir de biz yeni başladık.
Birçok şeye engel olduğu gibi buna da engel oldu yani.
Evet, çok engel oldu.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Aynen, aynen. Bir de tüzük daha biz yeni çıkarttık için yani bazen kurallar uydu, bazen kurallar hiç uymadı. Yani onun üzerinden çalıştık. Hem meclis komisyonlarla beraber hem de meclisin, meclis diyorum, belediyenin komisyonlar, bir de belediyenin avukatları var. Onlarla beraber bir yeni bir tüzük çıkarttık. Her konu uygun olsun diye yani.
Peki diyelim ki korona yoktu. Ee, koronanın olmadığını farz edelim.
Hı.
Gerçekten böyle güzel bir proje var mıydı hayata geçirmeye çalıştığınız? Hani pandemi buna engel oldu ama hani bu güzel bir proje hani neydi?
Evet. Var, tabii tabii. Şimdi aslında en önemli projelerden biri, biri kadın projeler. Yani bunu şimdi, evet, onu yeni başlıyoruz şimdi.
Kadınlarla ilgili.
Çünkü biz yabancı olarak en çok kadınlar olarak buradayız. Yani bir Türk'le evliyiz. Çoğu bayanlar evlenmek için buraya geldiler, Türkiye'ye geldiler.
Ama sorun şu, yani bizim hakları nasıl, yani iş, evet, evet yabancı kadınların hakları çok bilmiyoruz.
Yabancı kadınların haklarından bahsediyoruz burada değil mi?
Yani mesela maalesef tabii ki kadınlara şiddeti çok var. Yani aynen, hı hı.
Maruz kalıyorlar, evet. Yabancı, e, Türk bu fark etmiyor. Hangi ırktan, hangi milletten olduğu fark etmiyor.
Aynen fark etmez. Her şu anda dünyada her ülkede, yani Almanya'da aynı maalesef aynı aynı da aynı problem var her ülkede.
Sonuçta aynen. Buna maruz kalan birçok kadın var her ülkede.
Türkiye'de de öyle. Ama biz şimdi yabancı kadınlar olarak mesela bir şiddet olduğu zaman biz nereye başvurabiliriz, kimden yardımcı yardım alabiliriz, kimi arayabiliriz.
Bunları öğrendiniz mi peki?
Bunu şimdi tek tek bir proje çıkartıyoruz. Göç İdaresi de bize yardımcı oluyor. Onlar bize uzmanlar getiriyorlar. Eğitim programlar başlıyoruz.
Seminer gibi.
Seminerler başlıyoruz. Evet. Mesela, mesela işte kadın şiddeti ya da kadın genel hakları, iş için hakları, yani çoğu bayanlar bilmiyorlar yani.
Anladım.
Hı hı.
Peki siz Almanya'dan Antalya'ya gelme macerası, bu olay nasıl başladı? Yani nasıl oldu da Antalya'yı tercih ettiniz?
Şimdi ben benim eşim Türk, yirmi beş sene evliyiz.
Tamam.
Üç tane, yirmi beş sene.
Ne kadardır evlisiniz? yirmi beş yıldır evlisiniz.
Evet. <laughs> Evet, yirmi beş yıl.
Çok güzel. Bayağı da hani güzel bir süre geçirmişsiniz birlikte. Çok güzel.
Evet, aynen. Üç tane çocuklarımız var.
Üç tane çocukları var. Bir tanesi Can.
İstem, evet, bir tane Can.
Can'la zaten tanıştık. Bayağı çok yakışıklı bir çocuk.
Aha, aynen. <laughs> Sağ ol. Can var yirmi beş yaşında, kızımız da var yirmi bir yaşında. Bir de en küçük oğlumuz yirmi, on sekiz yaşında. O da son sınıfta okuyor şu anda.
Siz e, bu eşinizle tanışma olayından sonra mı Türkiye'ye geldiniz? Yoksa daha öncesi mi var?
Evet, biz tanıştık, evlendik. Can doğdu, Can Almanya'da doğdu. Ondan sonra biz İstanbul'a taşındık.
Ha, bir süre İstanbul.
doksan yıllarda, yedi sene İstanbul'da kaldık.
doksanlı yıllarda.
Maalesef o zaman da hem deprem oldu, doksan dokuz yılında.
Siz o deprem şeyinde oradaydınız, İstanbul'daydınız.
Evet, biz İstanbul'da yaşadık, aynen.
Yani o travmayı da geçirdiniz.
Evet, geçirdik maalesef. Hem de Avcılar'da en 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 kötü <laughs> mahallede.
Ee, yıkımın en yoğun olduğu mahallelerden biri Avcılar.
<laughs> Aynen, aynen.
Ben çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Çünkü benim de ailem İstanbul'da yaşıyor.
Hı.
Ee, onlar da Beylikdüzü'ndeler.
Hı hı, hı hı. Evet, aynen.
Yakın Avcılar'la Beylikdüzü. Onlar da bayağı şey yapmışlardı.
Yakın. Hı hı.
Bu arada e, İzmir'deki depremde yaralanan, hasar gören herkese, tüm insanlara gerçekten çok büyük geçmiş olsun diliyoruz. Birçok vatandaşımız orada e, mağdur oldu. Çok hazin bir de. Çünkü daha önce bu İstanbul büyük depremini yaşadığımız için e, yani buradan İzmir'e çok geçmiş olsun.
Hı hı, aynen.
Bütün İzmir'e ve bu İzmir'de görev yapan kurtarma ekipleri, AKUT'a özellikle ve itfaiye personelimize, herkese buradan inanılmaz teşekkür. Ee, Antalya'dan da çok yakından takip ediyoruz İzmir'de olan biten her şeyi. Onlar gerçekten e, çok fedakar bir şey sergiliyorlar burada. İzmir halkının yanındayız. Biz de buradan bütün hani gereken tüm desteklerimizi e, sunuyoruz. Antalya'da da e, bununla ilgili birçok e, yardım şeyi toplanıp İzmir'e yollanıyor.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili e, bu organizasyonları düzenleyen, ön ayak olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İzmir'e e, tekrar çok büyük geçmiş olsun diyoruz. Siz de zaten bu depremi yaşadınız.
Hı hı.
E, biliyorsunuz o duygunun nasıl bir duygu olduğunu, o korkunun, yani o, o an zaten eminim ki e, sizde de birçok hafızanızda bir bayağı bir yer etmiştir yaşadığınız şey, değil mi?
Evet, biliyoruz. Hı hı. Hı hı. Evet, bayağı yaşadık orada.
Çünkü ciddi bir şeydi yani.
Em, aynen. Bir de benim eşim o zaman da, em, eşim üç e, yabancı dil bildiği için e, o direkt em, deprem merkezi gitti. Orada yardımcı oldu. Bir hafta orada kaldı. Em, Avusturya ve de Alman em, yardımcı ekipler ile beraber çalıştı. Orada kaldı. Yani biz bayağı yaşadık orada.
Peki Antalya hangi tarihte geldiniz?
Em, Biz İstanbul'dan sonra işte o bazen olaylardan sonra Almanya'ya döndük. Dedik çocuklar daha em, hem de hem de ekonomik e, kriz de vardı o zamanlarda. iki bin üç yılında Almanya'ya döndük.
Evet, iki bin üç iki bin dört şeylerinde bir ekonomik kriz vardı, evet.
Aynen. Aynen o zaman döndük. Em, on beş senedir Almanya'da yaşadık.
on beş yılda Almanya'da yaşayıp sonra Ant- Antalya'ya gele kaç sene oldu?
on beş. Evet. Ondan sonra ya biz zaten bizim planlarımız hep şey vardı yani bir, bir gün biz Türkiye'ye dönelim. <laughs> Öyle bir planımız vardı.
Anladım, orada yaşayalım gibi bir plan vardı. Antalya kaç, ne zaman?
Ama emekli olarak beklemek istemedik. Em, Dedik bir İstanbul olmasın tekrar.
Ha, anladım.
O stresini tekrar yaşamak istemiyoruz. Güzel bir yer olsun hem de kızımız için bir güzel bir üniversite olsun diye Antalya seçtik.
Anladım. Tarih ne zaman?
Üç sene önce.
üç yıl önce geldiniz.
Aynen. Üç, üç yıl önce geldik buraya.
E zaten e, uzun yıllar Türkiye'de yaşadığınız için bu kültüre de yabancı değilsiniz. Aşina oldunuz artık her anlamda.
Aynen. Hı hı.
Ya bu da sizin için çok güzel oldu. Ama tercih Antalya güzel. Antalya gerçekten güzel bir şehir.
Evet, aynen.
Hani birçok ülkeden buraya tatile gelen insanların aslında daha sonra buraya yaşamak için tercih ettikleri bir şehir aynı zamanda.
Evet.
Güzel bir şehir.
Aha.
Ee, yani en azından e, tamam biraz çok sıcak evet yazın cehennem gibi ama ama kışı çok güzel mesela.
Aynen. <laughs> Tabii yani sadece aslında iki üç ay çok sıcak. Eee, öbür aylar çok rahat bir yaşam yaşıyoruz burada yani.
Peki Almanya'da sizin Alman arkadaşlarınız, Alman çevrenizden Türkiye'ye gelip burada yaşayan ve hani burada da görüştüğünüz kimseler var mı?
Hı hı. Almanya'da mı arkadaşlarım?
Ya evet, Almanya'dan arkadaşlarınız, herhangi bir işte Alman arkadaşlarınız Antalya'ya taşınıp burada da hani de, görüştüğünüz, dostluğunuzun devam ettiği insanlar var mı?
Hı hı. Tabii tabii var. Var.
Yani Almanya'daki birçok tanıdığınız buraya Antalya'ya geldi.
Tatil olarak geliyorlar buraya.
Tatil olarak geliyor.
Bir de Antalya'da yerleşen, burada tanıştık yani.
Yerleşen var mı?
Almanlar çok var. Eee, Alman tarafından çoğu emekli buraya geliyorlar.
Peki şeyde bu Muratpaşa'da yaşayan Alman ço- çoğunluğu ne kadar? Tahmini bir sayı var mı?
Eee, dört bin, dört bin kişiye yakın var burada.
Antalya'da merkezde.
Almanlar. Sadece Muratpaşa'da.
Sadece Muratpaşa'da kaç kişi?
Toplam dört bin, dört bin, dört bin, beş bin kişi.
dört bin Alman Muratpaşa e, semtinde, bu ilçede yaşıyorlar.
Evet. Hı hı. Evet. Antalya'da toplam herhalde böyle yüz bin kişi Almanlar var. Alanya'ya kadar tabii ki. Alanya'da çok var.
Hmm, anladım. Ama sadece Muratpaşa'da dört bin kişi.
Evet, öyle aşağı yukarı dört bin kişi var.
Aşağı yukarı dört bin kişi. Bayağı da varmış.
Hı hı. Var var. Hı hı.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki bu e, belediyede şu anda e, hali hazırda yapmayı düşündüğünüz projeler var mı?
Var. Bizim bayağı projelerimiz var.
Mesela e- en hani ses getirecek böyle en farklı ilgi çekecek bir proje var mı?
Um, yani bizim işte dediğimiz gibi en çok projelerimiz işte buradaki mesela yeni gelen yabancılara um, hayatı nasıl daha kolayca şey yapabiliriz.
Ha, onlara burada yaşamla alakalı bir info veriyorsunuz.
Tabii info veriyoruz, yardımcı oluyoruz, bağlantı yapıyoruz.
Yani buraya daha kolay adapte olmalarını sağlıyorsunuz.
Aynen.
Daha çabuk alışmalarını sağlıyorsunuz.
Aynen. Bir de tabii ki yurt dışında şehirler ile bir bağlantımız var. Mesela benim dediğim gibi Nürnberg kardeş şehir olduğu için kültürlü programlar düşünüyoruz.
Aslında burada benim gördüğüm şu da şöyle de bir şey var. Yani bir nevi yani böyle küçük de olsa tanıtım ve kültür elçiliği de yapıyorsunuz. Hani sonuçta şimdi Türkiye'yi dışarıda Avrupa'da hani böyle çok böyle korkulan bir ülke gibi lanse ediliyor.
Hı hı.
Hani orada hep olay var, hep şöyle oluyor, böyle oluyor gibi.
Hı hı. Evet.
Yabancı hani buraya gelip burada yaşamayı düşünen insanlar hani korkuyor, tereddüt ediyor. Böyle bir şey var.
Hı hı.
Ama mesela şimdi Almanya'dan bir arkadaşınız veya arkadaşınız değil ama bir şekilde size ulaştı.
Hı hı.
Ee, Beat Hanım diyor hani ben a- geleceğim Antalya'da yaşayacağım ama orası nasıl? İşte Türkiye hakkında iyi şeyler söylemiyorlar falan dediklerinde siz ona hani buradaki durumun aslında öyle olmadığını, hani burada gerçekten yaşanılabilir, huzur içinde yaşanılabileceğini anlatıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet, anlatıyoruz.
Değil mi? Ya bir nevi de bu aslında kültür elçiliği gibi de bir şey.
Evet, bu yani biz böyle Alman-Türk bir köprü gibi düşünün yani.
Evet evet köprü gibi.
Onu bu bizim um, amacımız, yani planımız yani öyle çalışmak istiyoruz. Zaten maalesef en çok um, hep şey diyoruz yani buraya bir gelin, bir tatil yapın, bir görün, hiç düşündüğünüz gibi değil.
Görün.
Um, Türkiye yani Antalya çok modern bir şehir, çok multikültürel bir şehir. Herkes çok rahat yaşayabilir. Özellikle kadınlar olarak yani bence ben biz öyle görüyoruz. Çok güvenli bir yer. Yani insanlar önce buraya gelsinler, görsünler. Çünkü dediğiniz gibi maalesef özellikle Alman medya tarafından Türkiye çok sıcak bakmıyorlar. Yani çok da güzel göstermiyorlar.
Çünkü e, kötü lanse ediliyor. Yani buranın sanki bir İran gibi veya bir e, hani Orta Doğu'da bir çok hani üçüncü dünya ülkelerinden biri gibiymiş gibi lanse ediliyor.
Aynen. Hı hı. Aynen. Maalesef öyle. Maalesef.
Ama halbuki öyle değil. Ve geldiklerinde bura ortamı gördüklerinde, burada bir, biraz zaman geçirdiklerinde sizin haklı olduğunuzu görüyorlar.
Yok. Hı hı. Hı hı. Evet.
O zaman mesela diyorlar mı size ya evet sen haklıymışsın.
Öyle. Öyle. Mesela benim annem, kendim annem yetmiş beş yaşında, üç ay önce buraya taşındı. Çok sıkılmaya başladı Almanya'da. Dedi biri herkes Herkes evde oturuyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Antalya çok canlı bir şehir yani. Kültür konusunda ya da sanat ya da yani durmadan bir burada bir şey oluyor. Belediye de çok çalışıyorlar bu arada.
Peki Muratpaşa Belediyesi'nde sizin yürütmüş olduğunuz bu göreve destek olan e, Türk bayan meclis üyeleri de var mı? Hani sizi destekleyen, işte e, bir derdinize falan anlatmaya çalıştığınızda hani size her konuda yardımcı oluyorlar mı?
Oluyorlar. Evet.
Oluyorlar değil mi? Yani belediyedeki diğer meclis üyesi hani bayanlar e, bu Yabancılar Meclisi'ne yardım ediyorlar.
Hı hı. Hem de nasıl? Biz yani bizim meclisle um, Dış Bakanlığı, um, Muratpaşa Belediye'nin Dış Bakanlığı, onlar bizim bizimle uğraşıyorlar.
Peki Alman konsolosluğunun haberi var mı?
Tabii ki var.
Sizin bu görevi yürüttüğünüzden haberi var mı?
Tabii var var. Hı hı, tabii var.
Hani bir Alman vatandaşı e, Türkiye'de, Antalya'da hani turizmin başkenti olan bir şehre geliyor.
Hı hı.
Burada e, çok önemli bir belediyenin e, Yabancılar Meclisi Başkanlığı'nı yapıyor. Hani Alman konsolosluğunun bundan haberi var.
Hı hı. Tabii.
Ve size bu konuda destek veriyor mu peki?
Destek veriyor. Yani şu anda fazla bir şey yapamıyorlar maalesef.
Tabii yani pandemiden dolayı.
Etkinlikler, projelere katılmıyorlar.
Ama böyle bu tarz etkinliklerle alakalı mesela fikir götürdüğünüzde, proje götürdüğünüzde Alman konsolosluğu da buna destek veriyor mu bu projelere?
Evet, sıcak bakıyorlar. Biz zaten çok iyi çalışıyoruz.
Yani sizin bu görevi icra etmenizden memnunlar mı? Onu soruyorum.
Evet, yani biz daha yeni başladık için inşallah seneye daha çok projelere, daha çok kendimizi tanıtabiliriz. Daha da daha da renkli olacak. Yani onu bekliyoruz. Herkes bizi tanısın. Daha çok kimse bilmiyor bizi yani kimse tanımıyor. Yabancılar Meclisi ne herkes soruyor yani. Ne için buradasınız, ne işler yapıyorsunuz? Bir de bizim işlerimiz um, paralı değil tabii ki. Biz um, görev şey, evet onu yapıyoruz.
Görev için.
Aynı bir dernek iş yani her şey bizim kendimizden yapıyoruz.
Peki esas bu meclisin tam olarak belediye çatısı altındaki esas görevini, yani tam olarak bu niçin kuruldu bu meclis?
Biz şimdi bir aslında biz bir proje meclisiyiz. Bazen belediyenin bazı projeleri var. Mesela dediğim gibi o kadın projeleri. Onlar ondan sonra bize geliyorlar. Diyorlar ki işte sizin fikirleriniz nasıl yani siz kendiniz nasıl e, e,
Bunu yapmaya çalışıyorsunuz.
evet beraber nasıl hangi projeler yapabiliriz? Fikirlerini sor, fikirleri soruyorlar. Um, ya da bizim projelerimiz var. Biz projeleri onlara sunuyoruz. Onlar diyorlar işte güzel proje, bunu yapabiliriz. Bunu işte dediğim gibi o kültürel programlar çok sıcak bakıyorlar.
Peki bu belediyede e, sizin başkanlığını yürüttüğünüz bu meclis e, şeyin çatısı altında en son yaptığınız proje ne mesela?
En son yaptığımız proje ya pandemiden önce zaten pandemi Mart ayında başladı.
Yani pandemiden önce, başlamadan önce.
Biz Mart ayında bir Her Kadın Eşsiz diye bizim projemiz vardı.
Um, eşsizdir.
Her kadın,
Her kadın eşsizdir. Bir projemiz vardı.
anladım.
Um, sergi yaptık. Um, yirmi altı tane yabancı kadınlardan um, şu büyüklükte um, portre çektik.
Portre çalışması.
Uh-huh. Her kadının hikayesi de anlattık. Yani portrenin yanında şey, kendimiz hikayesini yazdık. Ön yargı karşı bir proje. Çünkü um, Türkiye'de biraz ön yargı var um, yabancılara karşı.
Var, evet.
Bir kimse fazla düşünmüyor yani Rusya'dan geldin, Almanya'dan geldin, oradan şuradan geldin. İşte kadın herhalde evlendi, yani evlenmek için buraya geldi. Nokta. Başka bir şey düşünmüyorlar. Ama biz burada çalışıyoruz, üretiyoruz, çalışıyoruz.
Üretiyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Bazı kişiler, şirketler kurdu. Yani biz bayağı bir şeyler yapıyoruz. Onun için kendimiz e, tanınmak için e, böyle bir proje başladık.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki e, belediyenin e, bu şeyle alakalı mesela desteği tam olarak hani nedir? Size ne, ne, ne tarz destekler veriyorlar?
Mesela e, sergi için e, salon yer veriyorlar.
Salon. Tamam.
E, malzeme lazımsa malzeme veriyorlar.
Malzeme, lojistik destek sağlıyorlar.
Aynen aynen bunu hepsi yapıyorlar. Tanıtım yapıyorlar, reklam yapıyorlar sosyal medyada falan. Um, en son projemiz Kale İçi Festival bu sene olmadığı için um, online olarak um, bir um, gala gecesi oldu. Gördünüz belki.
Evet.
Um, biz yabancılar kadınlar olarak um, medya ekiple beraber bir gün kale içinde gezdik. Kale içinde değişik yerlerden um, kalbim, kalbimdesin kale içi diye bir slogan vardı. Hem kendi dilimiz olarak hem de Türkçe olarak bunu söyledik. Um, reklam çekim yani gibi bir şey yaptık o e, gala gecesi için.
Anladım. Peki bu meclisin, yani Yabancılar Meclisi'nin Muratpaşa Belediyesi çatısı altındaki esas e, önceliği ne? Yani siz tam olarak e, bu meclisi kurma düşünceniz sadece hani buraya gelen yabancı kadınların hani bir takım etkinliklere, organizasyonlara hani girmesi, yapması amaçlı mı? Yoksa hani evet buraya gelip e, burada da işte bak böyle güzel bir hayat var, yaşanılabilir bir hayat var olduğunu gösterebilmek için mi? Esas buradaki temel amaç ne bu meclisin?
Evet, hepsi hepsinden vardı yani.
Hepsi var.
Bir de tabii ki yani um, yabancılar burada bazı sorunlar çekiyorlar. Biz bizim ikamet T C numara mesela ikametle bizim numaramız doksan dokuz numara nolu başlıyor.
Evet, oturum, ikamet.
Bu numara mesela biz cep telefonu alamıyoruz. Basit.
Anladım.
Mesela şikayetimiz varsa CİMER'e girmiyoruz. Yani turunç masa online olarak bu numara girmiyoruz. Yani bizim bayağı bazı sorularımız var. Bunu da tabii ki çözmek istiyoruz.
Bu konuda mesela size yardımcı oluyorlar mı? E, resmi makamlar, resmi kurumlar. Hani siz kendinizi tanıttığınız zaman ben Muratpaşa Belediyesi Yabancılar Meclisi Başkanıyım dediğiniz zaman hani bazı konularda bir size kolaylık sağlanabiliyor mu?
Çalış... Hı hı. Hı hı. Tabii.
Yardımcı oluyorlar mı?
Evet, yardımcı oluyorlar. Biz şimdi şey de planlıyoruz.
Yani yaklaşımdan memnun musunuz? Bunu
Biz memnunuz tabii. Yani gerçekten her sorun hemen cevap veriyorlar. Hemen iyileştirme, hemen bize yardımcı olmak istiyorlar gerçekten.
çok güzel. Yani siz de bundan gayet memnunsunuz yani.
Evet, yani biz şey yani yabancı değiliz artık zaten diyorlar. Siz komşularsınız. Belediyede gidip gelebiliriz. Yani her konu için onların kapıyı açık bize. Yani bu da çok özel bir şey çünkü hep yani Almanya ile şey bakıyorum. Almanya'da öyle kolay bir şey yok. Yani yardım konusunda ya da her konuda Almanya'da bu daha da zor. Yani bu bizim Muratpaşa Belediye gerçekten çok böyle bir aile gibi yani.
E işte yani böyle düşünmeniz ve böyle olması da çok güzel.
Gerçekten büyük bir aile gibi.
Yani ben de hakikaten şimdi yani Muratpaşa Belediyesi ile gerçekten hani biz e, çok büyük yani destek ve sevgi veriyoruz zaten her zaman.
Hı hı.
İşte bu konuda da hani bunları sizden duymak aslında çok güzel bir şey. Hani gerçekten belediyemizin ne kadar e, hassas e, olduğunu, kadına ne kadar önem verdiğini veya yabancı kadınlara ne kadar önem verdiğini buradan e, sizin sayenizde biz de çok iyi anlamış olduk.
Hı hı. Evet. Aynen. Hı hı.
E, buradan e, sevgili başkanımıza da selamlar, Ümit Uysal'a. E, ben şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili izleyicilerimize. Antalya'da yaşayan yabancı kadın olsun, yabancı erkek olsun hiç fark etmez. Yabancı bireyler diyelim. Muratpaşa Belediyesi'nde e, Yabancılar Meclis, değil mi? Meclis Başkanlığı diye bir oluşum var.
Hı hı. Meclis.
Bundan e, sizin de haberdar olmanızı istiyoruz. Ve bu oluşumun başkanı da e, Sayın Beate Hanım. Bur- e, buradan herkese sesleniyoruz. Mutlaka e, bu belediye ile alakalı hani görüşmek istediğiniz zaman Beate Hanım'la iletişime geçip onun aracılığıyla sesinizi duyurabilirsiniz. Kendisi zaten sizin adınıza da birçok projeyi yürütüyor. Buradan herkese bilgi vermek amaçlı anons ettim. E, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Beate Hanım.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için.
E, sizi tekrar ağırlamak isteriz burada.
Sağ olun.
Başka konular hakkında da konuşabiliriz.
Evet. Hı hı.
E, tekrar sizi burada misafir etmeyi çok isteriz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bu güzel sohbet için size çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sevgili Motto Life izleyicileri, bir başka programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.